İşsizlik çoğaldı.
Çalışacak mısın? Çalışacak mısın?
İş yok kardeşim.
Nerede işsizlik çoğaldı? İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben fabrika fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum.
İşsizlik çoğaldı.
Nasıl atanmak bu?
Ve ben işçi bulamıyorum.
Ben iki bin on yedi mezunuyum.
Çalışacak işsizlik var. Sonuç fabrikalarda da iş var. İş bulamıyorum fabrikalar. Sıranı bekleyeceksin. Herkesin altında son model Avrupa arabası var. Herkes çoğunlukla alışverişe geliyor.
Fabrika sahibisin değil mi? Adamsın değil mi? Doğru mu? İş bulamıyorsun değil mi? İşçi bulamıyorsun değil mi? Kışkapı Köprüsü'nü biliyorsun değil mi? Bir saniye. Biliyorsun değil mi? Orayı biliyorsun. Yukarıyı da biliyorsun. Biliyorsun değil mi? İş arayanlar da var. Doğru mu? Adamsan, adamsan, insansan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya. Ama adam olamamışsın.
Niye adam bulamamışım?
He.
İşsizlik çoğaldı.
on tane adam götürdüm ben iş yerine. on tane.
İşsizlik çoğaldı.
Ertesi gün geri çıktı. Ertesi gün verdim tabii.
Parasını verdin mi?
İşsizlik çoğaldı.
Sigortasını yatırdın mı?
Yaptım tabii. Yaptım tabii.
Söyleme.
Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
Sen aldığın paranın iki katını alıyor. La sen kimsin bana dolan diyorum lan? Alacağım. Ne demek ya?
Açlıktan nefesiniz kuruyor. Hala da savunuyorsunuz.
Hepsinin altında son model araba.
Senin fabrikan nerede bir onu söyle ya. He?
Bir saniye.